Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms'ta muhafızları kesmenin 3. bölümündeyiz arkadaşlar. Arda arda muhafız kesme bölümleri atıyorum çünkü başka bir içerik şimdilik bulamıyorum arkadaşlar. Savaş falan olduğu zaman tabi hemen atacağım ama bulamıyorum şimdilik. Hiçbir yerde falan yok. Yani sadece şurada bir saniye bir göstereyim. Şurada var ama bir dakika dur. Şurada. Şuralarda biraz savaş gidiyor da bizi o alakadar etmiyor yalnız. O yüzden maalesef şimdilik sadece şunları atacağım ama savaş olduğu zaman atacağım yani hemen. Ve bu videoda neler yapacağız onu hemen göstereyim. Şurada VIP puanları var. Videonun sonunda şunların hepsini kullanacağım. Aynı zamanda 132 tane de ikmal kutusu var. Altın anahtarlar, gümüş anahtarlar falan. Ve biraz da şeyler var. XP şeyleri var. Kitapları falan var. Ve Baybars'ı da güzel bir şekilde şey yapacağım. Yükselteceğim inşallah. Yani XP'lerini böyle şu an 162 bin 500 bine çıkarabilirsem çok çok güzel olacak. Bakalım o zaman biz saldırıya geçtiğimiz zaman oraya gidelim hemen sizin için. Ve bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok çok teşekkür ederim ve görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine geri geldik. Ben şey yaptım. Video açmayı unuttum. Kusura bakmayın. Bir tane muhafızı şimdiden kestik bile. Ama neyse, bir şey olmaz. Şimdi şurada da bu arada muhafızları kesme görevi var. Geldi. Buradan da baya baya güzel ödüllerimizi alacağız yani. Onu da söyleyeyim. 5 tane de rün toplama var. Bu çok kolay yani. Muhafızların hepsini kestikten sonra aynı rünü 5 kere falan yani toplayacağım. <laughs> Çok kolay bir şey yani. Şimdi şun yani baya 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 bir şey olacağız ya. Ödüller alacağım ben. Uf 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 uf. Şuraya bak abi. Baybars şey 6500 alıyor. Yani 10 tane muhafız kestikten sonra 65.000 XP almış olacak. Çok müthiş bir şey. Ne var burada mesela? Çekil şuradan bir. Taş üretimi %7. Taş toplama %5. Büyük ihtimalle ben bunu alacağım. Büyük bir ihtimalle. Çünkü ben şu an full taş topluyorum. Taşlara şu an ihtiyacım var. Altındaki benim farm hesabımda şu an 7,5 milyon altın var. Ve farm hesabımda da artık taş toplamaya başladım. Çünkü zaten yeterince altınım var.
Yapma yapma. Hah. Tamamdır. İkisi de savaşa girdi. Güzel. Hadi bakalım. Bir saniye. Ama ikinci seviye sunağın da etrafında bayağı zengin yerler var imiş ha. Yok değil şimdi. Uş. Muhafızı 5 kere. Ha ben doğru 2 kere saldırıyorum ama gerçi 5 kere ne ya? 4 4 ha 6 kere şu an yemiş oldum. Tamam, anladım. Güzel güzel. Hemen yenmeleri başardım. Şimdi birazdan da toplamaya şey yapacağım. Kıta savunması %5. Ha, gerek yok aslında. Zaten burada bayağı bir kıta girdik. Alacağız savaşları. Geçelim şöyle. <clears throat> Arkadaşlar ikinci defa söylüyorum ama yine de unutmayasınız diye kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız da beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Ve 2 abone kaldı. Ondan sonra 60 abone olacağız. Ondan sonra da 70'e, sonra 80, sonra 90, sonra da 100. Evet, böyle böyle devam edeceğiz. Hadi bakalım. Saldırın artık. Güzel. Dalın. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Baybars'ım şu an gerçek, yani Baybars'ım gerçekten çok güçlü oldu. Yani birkaç tane böyle 100-150 tane yakın böyle 120, 130, 140 tane heykel daha alayım Baybars için. Ondan sonra komple uzmanlığını da açacağım. <clears throat> Biraz kaldı sadece. Çok az kaldı yani. En fazla 3 hafta mı alır? Ondan sonra mı alırım? Ve 3 haftamı bile almaz belki. 2 hafta sonra alırım. Herhalde. Saldırmıyorum. Tamam. Hadi bakalım. Şunu da kes. Sonra şuraya gideceğiz herhalde. Değil mi? Öyle tahmin ediyorum. Bazılarının canı komple kıpkırmızı olmuş be. Odun toplama lazım. Dur. Şunu şuraya, şunu da şuraya at. Sonra şuraya. Şöyle, şöyle, şöyle. Aynen. Hadi bakalım. 5'te 5. Yani hepsini kestikten sonra Baybars'la şey Lohar 65.000, şey ismi ne? Şey Santozu'yla Caca'da 45.000 almış olacak. Yani 90.000, 70, 130, 130, 220.000 XP kasmış olacağım ve 4 tane komutan arasında bölüştürmüş olacağım. Ve tek bir eylem puanı harcamadan. Çok çok iyi. <clears throat> Bir an önce şu şeyler açılsa da şu ismini 3. seviye türbeler açılsa da, çünkü şuradaki şu türbe muhafızları gerçekten de çok fazla şey veriyor. XP veriyor. Onlarla bir gidip kesersem var ya, üf.
Bu arada Lohar'da şey yaptım. Üçüncü özelliği 3. Üçüncü özelliğini 5 yaptığım zaman var ya müthiş olacak. Ki zaten ben gerisine bile çok da takılmam yani. Ama Baybars'ı fullledikten sonra bütün heykelleri şuna vereceğim. Eğer ki fulllemediysem. <clears throat> Lohar fullledikten sonra da Belisarius'a vereceğim. Çünkü KVK'ya kadar Belisarius'u 60 ve uzmanlığıyla beraber açmam lazım. Ne oluyor oğlum? Yapma ya. Ya abi yapma be. Oh be. Santozu ile Cao Cao yetişmeyecek büyük ihtimal. Aa, yetişti ya. Güzel, iki tanesini daha. Kıl payı ama ha. Cidden bak. Çok direkten döndük yani söyleyebilirim. Kafam bir an gitti. Güzel, ikisi için de aldık. Ama şu herif yetişmedi. Bu ne ya? Oo, şey kalmıştı geride. Tamamdır. Hadi. Dalın artık biriniz. Bir dakika. Güzel. Çok iyi. İkisi de savaşa dahil oldu. Şey bir de eve gittiğimden sonra, yani şehre döndükten sonra, bunları kesip şehre döndükten sonra baya baya şey barbar kalesi indireceğim. Yani hedefim en geç 3 hafta sonra Baybars'ı 60 seviye yapmak. Oo, Cao Cao'ya da şey yaptık. Dur. 3 3 tamamdır. Süvari ağacıyla o zaman başlayalım. En geç şey Baybars'ı en geç 3 hafta sonra 60 seviye yaparsam çok güçlü olacağım. Bir de arkasına da yani savaşmak için çıkarsamsa arkasına 40 ya da 50 seviyelik bir Cao Cao atarım. Öyle gideriz savaşa öyle. Ya da şey yapacağım. Yani farm kesmeye de çıktığım zaman 60 seviye Belisarius'un arkasına Cao Cao'yu atacağım. Müthiş olacaklar var ya. Al şunları. Bir hak. Çünkü onları aldıktan sonra şey yapacağım ya. Bunu gidip ben şeyde satacağım. Birlik kredisi yani. Bak bir dakika. Al şunu. Çekil şuradan. 2200 iyi. Fena değil. Git sat.
Hadi dalın hepiniz. Güzel. Başka ne verdi? Ha, 9 ve bu da 10. Artık bir iki saattir şu anahtarları bekletiyorum da şeyde videoda açayım diye. Hadi bakalım. Uğraşlarıma değecek inşallah. Git şunu defalarca şimdi topla. Gerçi zaten bir kere toplayacaklar. Altın toplaması %7. Yani gerek yok aslında da. Altın ben zaten şu an toplamıyorum ki. Boş ver. Şunu gidip toplayacağım. 2-3 kere. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben bu runları bir toplayayım, sonra geliyorum, tamam mı? Hadi. Evet arkadaşlar, geri geldik. Şimdi 5 tane rünü de topladık hemen. Şimdi şu yani aynı rünü 5 defa topladım, öyle söyleyeyim. Güzel. Şimdi her şeyi aldık şuradan da. İlk önce neyle başlayalım? İlk önce şey yapalım. VIP'lere basalım. Ki zaten çok da öne gitmeyeceğiz ama 40 bine yaklaştık, öyle söyleyeyim. Hatta dur. Şunları da zaten her türlü ben basacağım. Şimdi basayım. Şimdi 41 bin oldum. Çok iyi. Hedefim hızlı bir şekilde VIP 10 olmak ki her gün en az bir tane altın kafa atayım cebime. Şimdi şurada 133 tane ikmal kutusu var. Bas gitsin. 7 tane ve bir tane. Çok iyi. 39 iyi. 12, 10, 7. Çok çok iyi. Her şey iyi aslında. Hastane biraz az vermiş ama yine de iyi. Tamamdır. Ve 19'a 7. Hadi bakalım. Yapıştır git. Hepsini tek tek atacağım abi. Hatta dur. Bir tane daha aç. Hadi bakalım. Bakalım neler çıkacak. Şey 10 tane 15 taneye kadar tek tek atacağım. 15 taneye kadar. Bir tane daha. Yani gümüş anahtarlar çok şey değil ama yine de bir bakalım işte 15 tane. Hadi bakalım. Yani 2 tane, bir tane, 2 tane, 3 tane, tamamdır. 5 tane çok iyi. Bak şunlardan benim çok ihtiyacım var. 8 tane, 6 tane, bir tane. İyi iyi. Oo, 54 güzel. 5400 buradan da 1000 veriyor. Şimdi gelelim altın kutulara.
私の情けの冷たあなたが最後
Tommy Götze. Yani aç. Oo güzel. Çok iyi. Sarkaç. Sarka heykeli de çok iyi. Aç. Oo Friedrich. Vay vay vay. Bir tane 60 dakika. Güzel. Hadi. Yani tamamdır. Bu da bir saatlik de iyi. 50 bin şey gıda bayağı iyi. Oo 3 tane. Çok iyi attı. Hadi bakalım. Tommy Götze'den ya 139 tane heykel var. 139.
Ya bir tane Caca kafası atar mıydın be? Neyse tamam, eyvallah, sağlık olsun. 120, uy. Güzel güzel de kaynak topladım. Gidelim şurada da şeyleri iyileştirelim. Topla ve şeye gel. Dur. Bir dakika. İlk önce bir şunları yükseltelim. Gel şuraya, yükselt şunları. Dur. Dur dur dur. Centurion'a gel. Ha. Bireysel heykel yok muymuş? Bakalım ne kadar gelecek şimdi. Çok da fazla gitmeyiz herhalde de. Yani 500 bine ulaşmadı maalesef ama 400 bine ulaştı. Yine de bir başarıdır bence. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer ki videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.